Sıtkı, ben geldim konağa.
Kimsiniz? Sıtkı şu an meşgul canım. Daha sonra ara.
Abla. Ablacığım, gel.
Toprak, ne oldu? Toprak kötü bir şey mi oldu?
Abla doğruymuş. Sıtkı beni aldatıyor. Dün aradım, bir kadın açtı. Düşün abla, ben bile zor açarım o telefonu. Ama o açtı. Ben bunu hak edecek ne yaptım?
Kıyamam sana ben, gel. Sakin ol. Geç. Sıtkı sen ne biçim bir adamsın ya? Bebeğini yeni kaybetmiş bir kadına yaptıklarına bak.
Evladını tek kaybeden Toprak değil Baldız. Ona göre davran.
Sıtkı, fahişen telefonunu açmış. Toprak içeride iki gözü iki çeşme. Sana bir dünya laf ederdim ama değmezsin.
Yaso, sen benim telefonumu açtın.
Aa evet. Gece sen tuvaletteydin. Telefonda zır zır çalınca baktım ben de.
Bir de gece oldu öyle mi?
Ay evet. Amma abarttın Sıtkı. Kimmiş arayan? Ya bir tek Sıtkı dedi, başka da bir şey konuşmadan kapattı telefonu.
Toprak aramış. Sayende her şeyi anlamış işte.
Daha iyi ya. Seni söyleme zahmetinden kurtardım işte. Hoş. Bu gidişle söyleyeceğin yoktu ya zaten. Bıktım böyle gizli saklı otel köşelerinde buluşmaktan artık. Neyse ne. Her şey meydana çıksın artık canım.
Ha oldu. Toprak her şeyi öğrensin, beni boşasın. Sen de bu topladığın eşyaları koyacak yer ararsın artık.
Allah Allah! Tuttuğumuz evi unutuyorsun herhalde Sıtkı.
O evin kirası toprağın parasıyla ödeniyordu Yaso. Maymun bir gözünü açarsa o zaman görürüm ben seni.
Vay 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 vay. Demek iş buldum. Çalışıyorum öyle mi? Hepsi yalandı yani. Karı parasıyla dost tutanı adam saymam ben Sıtkı.
Ablacığım ne olur yeter artık ağlama. Sıtkı damlar zaten birazdan öğrenirsin işin aslı neymiş.
İstemem. Gelmesin. Yok benim onunla konuşacak bir şeyim. Her şey ortada zaten.
Tamam anlıyorum kızgınsın. Ama önce bir konuş bakalım öğren neymiş ne değilmiş. Tamam mı ablacığım Sıtkı gitsin konuşuruz.
Abla. Sen gitmesen. Yanımda olsan benim. Hem ben yalnız kalmak istemiyorum ki onunla.
Toprak işim acil olmasa gitmem. Gerçekten gitmem gerek ablacığım. Hem sen halledebilirsin.
Görüşeceksin tabii. Ben görüşmeyin demiyorum ki. Karın o senin. Ama böyle habersiz gelme bir daha. Han kapısı değil burası.
Aciliyeti vardı teyzeciğim. Bir daha seni ararım bizzat.
İyi. Bekle. Gelir şimdi.
Toprak. Güzelim iyi misin? Gel. 2 dakika oturalım şöyle. Vallahi dün Havva arayınca nasıl üzüldüm bir bilsen. Göğsüme bir adam oturdu sanki. Ben dün gece telefonu kahvede unutmuşum. Kahveci Mithat abi de giderken yanına almış. Yarın veririm hesabı. Sen arayınca da gece karısı açmış. Bak bana inanmazsan yıkılırım Toprak. Çağırayım Mithat abiyi ona sor. Bir şey de Toprak. Kocana inanıyorsun değil mi? Bak şuradan çıkmak nasip olmasın Toprak. Ölmüşlerimizin canına, Nazlım'ın üzerine yemin ederim.
Tamam Sıtkı. Yemin etme, inandım. Bir daha da Nazlı'nın adını böyle bir şey için ağzına alma.
Tamam güzel karıcığım.
Seni çok özledim inan. Sen benim her şeyimsin Toprak. Yüreğimde senin ateşin yanarken benim gözüm başkasını görür mü hiç?
Toprak. Rüzgar ağlıyor.
Ben gidiyorum.
Tamam canım.
E hadi. Sana da iyi günler.